Diyaliz hastalarının beslenmesi nefroloji pratiğinde bizim oldukça önem gösterdiğimiz, üstüne titizlikle durduğumuz bir konu. Bu hastalar özellikle su ve tuz tüketiminde dikkatli olmak durumunda. Çünkü bu hastaların idrarları normalde çok azaldığı için ya da hatta bazen tamamen kesildiği için gün içerisinde tüketecekleri ekstra sıvıyla çok rahatlıkla kalp yetmezliğine girebilir, akciğer ödemi gibi ciddi hayati tehlike doğuran durumları yaşayabilirler. O yüzden biz bu hastaların özellikle iki diyaliz seansı arasında iki iki buçuk kilodan fazla kilo alarak diyaliz merkezine gelmelerini istemiyoruz. E, tabii ki tuz tüketimiyle birlikte su tüketimi de e, beraberinde gelecektir. Çünkü e, tuz tüketimi su iştahını da arttıran bir durumdur. O yüzden biz diyaliz hastalarında tuzu da önemli ölçüde kısıtlıyoruz. Bunun haricinde yine diyaliz hastalarının dikkat etmesi gereken e, maddeler, elementler arasında potasyum, fosfor, kalsiyum gibi e, mineraller yer almakta. E, potasyumun tüketilmesi, fosforun tüketilmesi hep belli limitler içerisinde gerçekleşmektedir. Özellikle potasyum diyetine uyulmayan ya da potasyumu yükselten ajanlarla birlikte, ilaçlarla birlikte yüksek potasyumlu gıda tüketildiğinde ne yazık ki ciddi kalp ritim bozukluklarına yol açabilen sorunlar ortaya çıkabilmektedir.